Korona sonrası babamın nefes alışverişi zorlaştığı merdivenleri inip çıkarken nefes... Aa, akciğerinde eski haline getirebilecek bir şey. Evet. Beta glukan nedir? Ekmek mayasının destilasyona damıtılarak elde edilen özü. Bu çok enteresan bir beta glukan proteinler, enzimler içeriyor. Ne yapıyor? Bağışıklık sistemini öyle güçlendiriyor ki bağışıklık sistemini. T hücresi, B hücresi, makrofaj, monositler, lenfositler falan filan hepsi harekete geçiyor. Komple harekat. İşte Azerbaycan'da Türk ordusu gibi, Azerbaycan Türk Silahlı Kuvvetleri gibi havadan, karadan bizimki artısı var denizden. <laughs> Her yönden saldırıya geçiyor. Aklınıza gelen her türlü bağışıklık sistemi güçlenince her türlü mikrobu yok eder. Kekik ise nedir? Kekik bronşit, bronşektazi, astım, koah. Akciğeri tertemiz eder. Klorella nedir? Klorella aklınıza gelen her türlü kimyasal. Bugün günümüzde tüketmiş olduğumuz bütün gıdalarda cips, jelibon, kek, gofret, çikolata, ekmekte dahi otuz yedi kimyasal var. Her yer kimya. Bütün kimyasallar vücutta depolanıyor, atılamıyor. Klorella kullanan vücudunda sünger gibi bütün kimyasalları temizliyor. Oradan buradan şöyle hiç sorun değil. Bir hafta kullandım diyor kloranın kalıntısından. Kloranın kalıntısı, koronanın kalıntısı çok riskli bir şey. <clears throat> Sümük gibi yapışkan bir madde. Tüküremiyorsunuz adeta böyle boğazınızdan yapış yapış oluyor. Allah korusun akciğerde kalıntı kalırsa akciğeri bitirir, kiste dönüşür, sertleşirse. seksen üç yaşında yaşlı bir bayan bizim Düzce bayisinin onun dükkanını kiralamış, ofis yapmış. Yani mal sahibi. Kadir demiş çok kötüyüm, iki hafta hastanede kaldım, iyileştim dediler ama merdiven çıkamıyor kadın. Ağır kimyasal ilaçlar vermişler hastanede koronadan dolayı. Hiç sorun değil demiş. Ormus G M S. Ormus G M S. Ormus G M S vermiş günde üç defa bir çay kaşığı. Akşam bir çay kaşığı almış, sabah kalkmış. Oy. Şurada bu şişede gördüğünüz gibi Sodyum, potasyum, magnezyum, bor, çinko, mangan, demir. Gümüş ve altın içerir. Özelliği nedir? Buradaki gümüş. Vatandaş bir duymuş sağdan soldan. Gümüş suyu, gümüş suyu. Bu gümüş suyu değil. Ha, su, bunun içinde su var da gümüş suyu dedikleri şey bu değil. Koloidal gümüş o. Koloidal gümüş hala nanometre çapında, hala metalik. beş ila elli nanometre çapında. Bu ise pikometre. Pikometre. Atomik boyutta. İkisini on milyon defa büyütsen bu toplu iğnenin ucu kadar bile değil. on milyon defa büyütsen. Gümüş suyu ise aha bu kadar. Gümüş suyu hücre içerisine giremez. Hücre içerisine giremez. Hücre çekirdeğine giremez. Çekirdek içerisinde kromozom, kromozom, D N A, D N A içinde gen, gen içinde amino asit ulaşamaz. Yani zaten virüs ne yapıyor? Hücrenin içerisine R N A'sını fırlatıyor. Allah'tan ki A S E proteinine yapışıyor bu virüs. Yoksa A S E proteini Türklerde yüzde iki. Hücrenin dışında böyle bir A S E proteini var. Bu <clears throat> virüsün filin, filin hortumu gibi hortumundan, taç kısmından fırlatıyor R N A'sını. O hücrenin içerisine giriyor. R N A'lar hücrenin içerisine giriyor. Hücrenin içindeki çekirdek, çekirdek içerisinde, içerisinde kromozom, kromozom, D N A, D N A, D N A'nın iki tane D N A'yı makasla keser gibi kesiyor. Onun yerine kendi D N A'sını ekliyor. İnsan hücresi virüs üreten merkez haline geliyor. Fabrika gibi kuluçka çıt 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 durmadan üretiyor, üretiyor. Sonra hücre ölüyor, patlıyor. D N A, R N A'la birleşiyor, R N A, R N A'la birleşiyor, virüs oluyor, her yere tekrar yayılıyor. Ama ormus gümüş oldu mu hiçbir yere gidemezsin. Çünkü bu hücre içerisine girer. Çekirdeğe girer, çekirdek, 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 kromozom, kromozom, D N A, D N A içinde gen, gen içinde amino asit. Ulaşamayacağı nokta. Virüsün D N A'sını, R N A'sına ulaşamadığı noktaya bile ulaşır. Hiçbir mikrobun şansı yok. Hiçbir mikrop.